Hayda, lanet olsun şekilde başlıyorum. Peti Pıtırcık ikiye hoş geldiniz. Evet, Pıtırcık ikideyiz. Devam. Bir yirmi beş dakika daha. Aldık. Woohoo! Kalbimde çok var acılar. Kaç kaç kaç. Hayır. Ben şurada saklanacağım. Eğer şey yaparsam. Oh shit. Hayır. Alamaz. Aptal Aras. Aptal. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarışınlar, vah sarışınlar. Yat esmer, kalk sarışınlar. Babişko'yla zor yarışırlar. Babişko'yla zor yarışırlar. Tak tak tak, kapıda <laughs> kim var? Küçük bir level C beş seansı. Oh yeah. Ah sarılar, vah sarılar. Benim yüzümden o yükleri alamıyorum. Üzücü. Ah sarılar, vah sarılar, yat esmer, kalk sarılar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak. Hadi yavrum, aldın. Helal.
I dive, people don't survive.
Şu çalı doluna. Ben senden bir ulti kasabilir miyim?
Time for trouble.
Tayfun Trouble. Oh. Ah sarılar, bak sarılar.
Time to make a huge splash.
Trouble. I dive, people don't survive. Rampage and rescue. Another critic.
Hehehe. Baksana. Ah sarılar var.
Another critic.
Allah belanızı versin. Onu alamazsan yürü git kanka. Helal. Ma helal oy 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 oy. Bandito bandito kraktito.
Buzzilla rules.
Ah sarılar vah sarılar. Yatan esmer kalkan sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor. Ya abi sus artık. Ben o kadar telefon baktım böyle havada garip garip şeyler uçuyor. Beyler diyorum. Öf beyler zaten beni takip edenlerin yarısından fazlasının fazlasından fazlasının fazlasından fazlası erkek olduğu için. Yalnız bu arada P T ikiyi yarın atacağım.
Certified and ready for destruction. Time for trouble. I dive, people don't survive.
Geliyorum. Yalnız yalnız kaç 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 kaç. Burada maalesef şey yapmam lazım.
Everyone drowns when I'm around.
Sorry. Sorry.
Let the destruction begin. Dino destruction! Don't mess with the Dino destruction! I die Buzzilla!
Time for trouble.
Don't mess with the Zilla. I dive, people don't survive.
Watch out, here I come.
Let the destruction begin.
T'ye. T'ye yazacaktık da yani şimdi bir yirmi beş dakika daha oynayacağım. Evet, siz bunların bir tanesini bugün, diğerini yarın izleyeceksiniz. Yarın da iki video atacağım.
Yani biraz benim bir günde düzenim bozuldu ki yarın iki video atacağım ben. Neyse yarın iki video atarım. Yine uyandığım gibi atarım. Ya da gece atarım. Aynen öyle, gece atarım, düzenim bozulmaz. Yalnız bu arada bunun muhtemelen Pıtırcık üçü de olacak. Bence aşamalı serisini bırakalım. Ne dersiniz? Ben aşamalı serisini hiç sevmiyorum. Çok, çok fazla kanser. Allah, hepsini aldık. <gasps> Tutunmadı. Hu.
Another quit.
Orospu çocuğu ya. Şeref. yedi yüzden yukarı çıkamadık. yedi yüz elli bile olamadık. Çok mal oldum, çok mal. Yalnız bu arada bugün bir tanesini atıp
Certified and ready for destruction.
evet, aşama sesini durduruyorum uzun bir süre. Bin kupa serisi gelecek. Love you, love you, love you. Oh. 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 Oh, şuna bak. Ah sarışınlar, bak sarışınlar. Yatan esmer, kalkan sarışınlar. Babişko zor. Neyse, bu arada bana önerdiğiniz bir seri var mı?
Everyone drowns when I'm around.
Onu da önümden resmen şöyle bir şey geçti.
People don't survive.
Ulti tuttursam var ya şu çocuğa. Oh shit, oh yes. Ben de bundan bahsediyordum. Şu ikisi takım. İyi, hoş. Güzel değil. R T'nin takımı kötü. İşimi bozar. Ben neyse, duvar arkası istese de vuramaz zaten. Duvar arkası lag yapalım biraz.
Cheater!
Allah! Shit. Oh shit. Abi adamın ultisi var. Adamın ultisi var.
Huge splash!
Yes! Ah sarışınlar, vah sarışınlar. Yatan esmer, kalkan sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak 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 tak. Aa, bulutlardayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Çok mal kişi oldum. Evet. Devam devam devam. Woo! Ah ah sarışınlar. <laughs> Vah vah sarışınlar. Hey dosti. Woo!
Time for trouble.
Bence de gel. Hop atarsın gülüm. Ah sarışınlar, vah sarışınlar. Yat esmer, kalk sarışınlar. Ve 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 babayla zor yarışırlar. Ve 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 babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak. Ortaya giremeyeceksiniz demedim mi lan size? Siz ortaya saklan.
Eat my plasma!
Dimitri. O da jujutsu.
Certified life destroyer!
Hehehe. Böyle kaldık yine.
Time for trouble.
Böyle düzelttim şunu.
Splash down in plasma time! I dive, people don't survive!
Time for trouble.
Adamlar. Adamı şehir ettik. Ve
I dive, people don't survive! Too many humans!
diğer takımlar nerede acaba? Tamam.
Ben yine niye sessizim ya? Öf öf. Bu video bok gibi oldu yine. Aa, iki tane. İki kişi. Bir tanesi de benim renk rengim. Kuzen kuzen. Yan sanayi kart. Ona gelip böyle anam. Bu adam fake. İyiymiş.
Time for trouble.
Nasıl duvar arkası vurdular? Kanka ben ben benim ya bir tane yük işime yaramaz. Al şunu. Ne olacak on bir yük olsam ben bir yük olsam. Git sen ol işte ya.
Demolition is my mission.
Hop hop hop. Ustasın evet. Thank you bu arada. Bana şey verin. Ama bak yürüyün gidin lan. Kafamı buluyorsunuz lan. Ha, ha, ha.
Too many humans.
Bak oğlum. Bizim yükümüze değmemenizi kim söylüyor? Adap adap. Edep. Allah'ım Allah'ım. Çocuklara ders veriyoruz. Neyse geldim ben. Amına koyduğum seni. Nasıl lan? Al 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 al. Onu da al. Aptal. Ya çocuğun bazen kafa çalışmıyor. Sal, ben onu besleyeceğim. Sal. Bak oğlum.
Demolition is my mission.
Hop yemezler.
Obey the Zilla!
Godzilla win.
Let the destruction begin.
Güç takımı. Godzilla güç takımı. Yes. Noktada. X'de. LOL, gerçekten LOL.
Brawn and beauty.
Evet, bu arada videomuz kaç dakika? on altı. on, on altı. Onun altı. Yani dokuz.
Demolition is time for trouble. I die, people don't survive.
Edip. Loveyore, loveyore.
Time for trouble.
A F K'ymış. İyi. Bir hoş.
Certified life destroyer.
Ortaya ben sözleşmeye girmiyorum ne? Oo.
I die, people don't survive.
Şuradayım ben, şuradayım. Amına koyduk la. Of, of. Like dislike atarsa kudururum. Evet, atmadılar, atamazlar, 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 atamazlar. Power. Godzilla Power Team. Godzilla gücü takım. LOL diyeyim.
I am ready. Time for trouble. High five! People don't survive.
E tamam. Hani bunlar benim umurumda değil ki. Oğlum bak o bizim. Anlıyorsun. Of, shit. Tehlikeli maddeymiş. Al onu da. Al onu da. Sağ o zaman bende.
Certified and ready for destruction.
Anladın sen. Şaka.
Time for trouble.
Kolay vermez bu adamlar. Verirmiş. Gireriz. Aldım bu ortayı, aldık. Net. Şurada köşede durur.
Time for trouble.
Anladın sen sonunda. Oh.
I rule this gene pool.
Kolaydı. Anladın sen sonunda farklı bir güne günaydın. Şaka. Şaka yapmadım ben. Boş da bu arada boş boş duruyorum. E siz nasılsınız? Bunu Pıtırcık ikide sormam biraz garip. Ama neyse yani beni izliyorsunuz. Arkaya müzik mi koysam lan? Yok, müzik koyunca bok gibi olur. Yani bok gibi bir video zaten daha da bok olur.
Certified and ready for destruction.
Oh, oh shit. Resmen bağlantı hatası. Tam chat hiçbir yerde yük yok. Oh. Bu şey oldu. Aynen öyle. Bak hallettim. Onları bana. Tamam. Lan!
N P. Of, pusuya düştük dostlar. Pusuya düştük. Pusuya. Run run run. Rino rino tosterino. Arkadaşlar ben bunu bayağı böyle bir kupa olana kadar part part mı yapayım? Her gün böyle stoklaya stoklaya atarız. Aynen öyle.
Huge splash! I dive, people don't survive.
Ulti basayım. Şimdi alamayacaklarını bize bilemem.
I dive, people don't survive. Diving, Dino by. Daring destructive Dino defeats delinquents. Too many people, nobody like me.
O E'yi görüyorsunuz mu? Şaka yapmadım ben güzelim say. Evet yani bence herkes böyle yapmıyor. Ben ifşa ediyorum. Video stokluyorum dostlar. Video stokluyorum. Hepsini bir gün içinde yaptığımı kimse bilmiyor. Aa, söylediğim için herkes biliyor.
Break everything!
Ortaya gidelim.
Cheater!
Aa!
Rampage and rescue!
Bu he he u he u he.
Cheater!
Hmm, düşünelim, düşünelim, düşünelim. Şöyle bir gezelim. Şöyle bir sınıf bakalım. Hiçbir yerde. Pow. Hop hop hop. Oo, bayağı bir tek. Kanka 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 başka yeme, başka yeme, başka yeme, başka. Sen yeme, sen hasar yeme. Bunu yememesi gerekiyordu. Ya. Vay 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 Doga abim hoş geldin. Yalnız aldın. Onu aldık.
Everyone frowns when I'm around.
Puf. Ez çerez mayonez. İyi, kırk rank. on rank alacak neredeyse. Bayağı iyi bu arada baz oynadığımı fark ettim dostlar. Ve bu maçtan sonra yine yine başka bir parta geçiyorum. Her gün yirmi beş dakikalık video. Oh my god. Bu çocuk işsiz mi?
Time for trouble.
Evet işsiz. D. Şu agadamlar bir gelsin. Amına koyayım aman. Olmadı. Dur lan dur. Lan diler. Allah'ım. Lan tutsanıza lan tutsanıza tutsanıza. Tutsanıza. Bana konuştum ama. Bak oğlum duldaktın. Tamam mı? Anladın sen en sonunda farklı bir güne günaydın, şaka yapmadım ben. Çok aa, kolunu sikeyim senin. Kolunu sikeyim. Hmm. Hayır. Evet görüşürüz görüşürüz görüşürüz.